Merhaba arkadaşlar. Şimdi makrome ipinden e, yaptığınız bilekliklerde kullanabileceğiniz farklı bir düğüm kapama yöntemini daha göstereceğim. Bilekliğimizin iki ucunu çapraz şekilde atıyoruz. Bir tarafı daha uzun olsa iyi olur. İşimizi kolaylaştıracak. Parmağımızın üzerinden bir, iki, biraz kısa kalmış benimki, biraz daha uzatayım. bir, iki, üçüncü de arka tarafından geçirerek sıkıştırıyoruz ve düğümümüz hazır. Şu şekilde göstereyim. Sıkıştırıp genişletebiliyoruz. Koluma da takıp göstereceğim. Bu şekilde güzel, pratik bir yöntem.